Gaming'in yanında beraberiz. Ben sizinle video açılmış diye bakıyorum. Evet, açılmış tamam. Bugün sizinle WhoİsYourDady oynuyoruz. Bakalım Efe'yi izleyelim. Evet, bu, bu arada şuradaki bebek Efe. Hareket ediyor. İlk adımlarını atacak çocuğum. Oyundan mı düştü sana? Heh, oynuyor, hareket ediyor. Oha. Efe oyunu mu kasıyor? Ya hani düzelmişti. Çıkamazsın. Ne kadar kasıyor Efe?
Sende de mi öyle gözüküyor?
Hı hı.
He, tamam. Nasıl gözüküyor?
Hadi.
Sende de mi yavaş yavaş hareket ediyor?
Efe internetin de kötü. Efe ışınlandın. Oraya gitmek yasak. Hayır, piller yasak.
Allah Allah.
İşte bana bak.
Ne be? Koca adam olmuşsun. Ulaşmak aslında.
Ya oha. Evlat, olduğun yerde bekle. Sana şurup getiriyorum. Hayır. Tüm şuruplar yukarıda kalmış evlat. Biraz bekleyeceksin. Kesinlikle bu sırada buzdolabının içine girmeye kalkma. Çocuğumuz büyüyor.
Sen çocuğun büyüdüğünü daha göremeyeceksin. Ya çocuğunun büyüklüğünü göremeyeceksin. Çünkü
Evlat, portakalı. Evlat, ne çok ayıp bir şey şimdi. Çatalı alıp oraya sokarsan ölürsün tipik. Oyunu kasıyor mu Efe?
benim oyunum ara sıra düzeliyor. Şimdi düzeldi mesela. Şu an
Umarım bebekken kasmaz. Bebek olmak çok zor.
şu anda düzeldi.
İyi tamam, bende hiç kasma yok. Harika.
Bende de yok.
Baba.
Hayır.
Oraya girmedim. Baba, orada yeni ne var? Baba bana şey ver, kupa. Şu, şunu istiyorum. Ne yazıyor üstünde? Baba okur musun?
Ben onu beş bakın. Bana
Baba?
nereye gitti?
Gel artık.
<laughs> Baba, baba. Fırını kapatmayı biliyorsun değil mi baba? Bak ki baba. Oo, burada bıçak var. Mis gibi bıçak.
Bırak onu.
Aa! Hemen dokun, dokun, dokun. Ya. İç, iç, iç.
Delisin sen.
Oh, mis gibi.
İçme.
İşte hayat budur baba. Şimdi git bana pil bul. Ben de bu sırada ölüm yolumu bulayım. Bu anahtar bir yerime mi sokacaktın tam baba? Baba, acı canım.
Böyle, böyle bir anahtar böyle
Neyse, çöp kutusunu yemek de güzel. Çöp kutusu. Al çöp yedim baba, bu kötü bir şey mi?
çok iyi bir şey.
Oo, hep yapacağım. Baba, hayat. Baba bana pil getirmen lazım. Piller sanırsam annemin odasında.
Nereye gitti?
Ve ben yokum.
Nereye saklandı? Ağzım verir.
Baba ölüyorum. Baba sıkıştım.
Nereye?
Baba, baba buzdolabındayım. Sıkıştım, öldüm baba.
Hayır.
İçinde değildim. Kenarındaydım, kenarında sıkışmıştım. Neyse. Evlat, artık baba olma sırası bende.
Kas. Kas.
Şimdi oğluma en iyi şekilde üç yüz altmış kasıyor mu Efe?
Seni tak
Tamam, iyi.
Seni takmıyorum.
Evlat, beni takman gerek. Evlat, twerk yap. Uuu, evlat güzel. Sen büyüyünce bu işi yapabileceksin. Hayır evlat, odadan çıkmak yok.
Baba sen benim verebilecek misin ki?
Evlat, hadi bak. Bak görüyor musun Justin Bieber? Woo. Evlat aşağı gideceksin sanırsam. Wow.
Baba.
Video durdu mu? Hayır. Az önceki şeyi hemen düzeltiyor. Evlat. Hayır. Hayır evlat.
Baba.
Evlat sana hediye aldım.
Onu bana ver. Bana ver. Bana verin.
Evlat neredesin?
Bana verin, yapma.
Evlat sana hediye aldım. Sakinleşirsen vereceğim.
O ne işe yarıyor?
Şimdi arkanı dön. Pardon. Efe, evlat sana harika bir yer göstereceğim. Yatağın üstüne çıkabiliyor musun?
Benim. Dur bekle.
Buradan çık.
Sıkıştım.
Evlat sakın yanındaki vantilatörden geçme. <laughs> Kapattım.
Hmm.
Gitti çocuk. Evlat dışarıda hiçbir şey yok değil mi? Aha. Evlat senin işin bitti şimdi. Evlat gel la buraya.
Aa, o şeyi mi buldun? O sıcak şeyi mi buldun?
Hayır.
Evet.
Evlat. <laughs> En korkulu rüyaların olacağım. Neredesin la çocuk? Velet gel. Garajın kapısı niye açılmıyor velet? Evlat ölmek yok. Dayan Raki. Anne gelecek. Kapıdan giremiyorum.
Baba. Araba nasıl sürülür?
Evlat.
Baba arabanın ana takı. Bırak beni.
Kırıldı evlat. İyi alt yedin.
Yes.
Evlat senin canın düşüyor. Ne yedin bakayım?
Biraz çamaşır suyundan bir şey olmaz diye düşünmüştüm.
Nereden yedin?
Ee, bir bir makine vardı.
Ne tuvalet mi?
Hayır. Çamaşır suyu.
Evlat şimdi bak. Evlat onları yeme.
Hepsi gideceğim.
Sen ne kadar? Ya böyle çocuğa var ya. Al muz yiyeceksin evlat. Böyle durumlarda muz yiyeceksin.
Annemin gelmesine daha çok var.
Birazdan mommy come, come house diyecek, tamam mı? O zaman canın azalıyor.
Yani bir şeyler oluyor.
Oley işte evlat. Böyle olacak.
Video ne kadar olmuş? sekiz dakika. İyi. Baba. Baba saklambaç oynayalım mı? Çok severim ben saklambaç oynamayı.
Hadi sen yapma bakalım. Marifetlerini görelim.
He, ben yapayım. Pardon. Baba beni seyrettin mi yoksa? Neyse baba çok güzel işler yapacağımızı ben düşünüyorum. Baba ben kendimi öldürmeyeceğim. Bana kapıyı aç. Hayır baba. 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 Başka bir küp getir. Çünkü ben kendimi öldürmeyeceğim. Ciddiyim baba.
Tamam, ben taşırım. Nerede?
Orada, orada. Bebek tutacağı orada. Eyvah.
Hayır, hayır.
Hayır. Baba beni burada bırakma.
Hayır, nerede?
Aa. Göremiyor.
Nerede? Sen
Baba nerede? Küp.
getirmeyeceğim. Onu aşağı atacağım. Nerede?
Baba bunu sen istedin.
Hayır. Aa, göremiyorum.
Baba ölüyorum.
Hayır. Sen
Baba çamaşır makinesi çok güzel. Bu öldüm sanırsam. Ben çocuk olmak istiyorum. Tamam, burada ölebilirim. Ah. Serin. Ay rahatladım. İçime bir güzellik geldi.
neredesin? Neredesin?
Ah. Ay rahatladım.
Nerede?
Baba çok rahatladım. Çok serin burası. Ah.
Neredesin? Söyle hemen.
Aa, donuyorum baba.
Aa, buzdolabı. Ya buzdolabında değil misin?
Buzdolabındayım.
Ha.
Bak bacaklarım donmuş. Tamam şimdi evlat, bir baba olarak seni öldürtmeyeceğim. Ama beni dinlersen.
Bir çocuk olarak, bir çocuk olarak kendimi öldüreceğim.
Uslu çocuk olursan ölmezsin. Aha baba tutacağı orada gördüm.
Hayır. Hemen kapmam gerekiyor.
Yok.
Yok muymuş?
Evlat sen çok ballı bir insansın.
Thanks. Baba bak. İngilizceyi de öğrendim.
Evlat sen ballı bir çocuksun. Al senin olsun, bok gibi çalışıyor. Pil yemedin değil mi?
Aha.
Hı, evlat öp beni. Oo evlat bakıyorum yalıyorsun, öğrenmişsin. Neyse sapıklaşmayalım. Gel benimle. Evlat. Neredesin? Ciddi misin? <laughs> Evet. Görmedim. Evlat. İşte hayata açılan yolculuk. Orası değil. Salak çocuk. Burası hayata açılan yolculuk. Nasıl? Tamam, yolculuk bu kadardı. Annen ölmeni istemezdi. Evlat şunun içine gir. Hayır, hayır, hayır.
Neyse.
Hayır evlat, mavi boya çok kötü. Hepsini içmiş. Ya nasıl içiyorsun? Sakın araba anahtarını çalıştırma ya da kendini yakma ya da kendini dondurma.
Ben zaten arabanın anahtarını alıyorum ama şey çalışmıyor araba.
Ben çalıştırabiliyorum, beraber seni bir gezintiye çıkarayım mı sonra evlat?
İstemezsin.
Neredesin? Evlat neredesin?
Neredeyim? Hiç salonda değilim. Oraya boşuna gelme.
Aa, duydun mu? Mommy's coming house dedi.
Hayır, sürem azalıyor.
Efe! Neredesin evlat?
Hemen kendime gelmem gerekiyor. Çok az süre kaldı. Ama ben öldüreceğim kendimi. Son anda
İşte bu. Evlat gene kendini öldürmüyorsun değil mi?
hiç şey, öyle şey olur mu?
Değil mi? Hiç öldürme.
Uçan mı?
Hayır. Verme bana.
Oo, işte bu. Hadi evlat. Son bir araba turundan sonra bitireceğiz, tamam mı Efe?
Arabaya mı bineceğiz?
Arabaya bineceğiz. Aynen. Tamam hadi.
Seni bekliyorum.
Baba. Sana birkaç drift gösteririm de. Ah, sen süremezsin. Los. Çok özür dilerim. <laughs> Ağzından kaçıyor benim değil mi Efe? Her zaman yaparım bunu. Çok özür dilerim. Neyse. Baba neredesin? Vın vın edelim.
Beni bekle.
Ben bu sırada düz kontağı ayarlarım baba. Ya ben bir kızla gidecektim de babam kaldı.
Ne ara bindin aracını?
Baba hazır mısın?
Bekle.
Baba tek bir gaza gider. Baba neredesin?
Sıkıştım. Yardım et.
Neredesin?
Kıyafetlerin arasındayım.
Ne?
Boş ver. Geliyorum.
Evlat? Baba ben süreceğim. Sen süremezsin. Geç. Baba sana bir şey diyeyim mi? Ben arabayı sadece kızlara alıyorum.
Ne yaptın?
<laughs> Neyse evet arkadaşlar, bir videoda beraberdik. Başka videoda görüşmek üzere. Like atın, abone olun eğer videoyu beğendiyseniz ve daha fazla bu videoda da istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz like atın, beğenmediyseniz de like atın. Her türlü like atın bana, tamam mı? Yoksa bak çok darılırım ben. Neyse Efe bay bay, sen çıkışımı yap.
Bay bay.
Böyle, ben öyle mi çıkış yapıyorum? Neyse. Evet arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik. Başka videoda görüşmek üzere. Like atın, abone olun. Hoşçakalın. Bay bay.